Evet arkadaşlar, yaklaşık altı yedi haftadır testosteron kullanmadım. Kendimi başladım karı gibi hissedeyim. Başladım şey olayım, hassaslaşayım. Yaşım kırk beş, gelmiş ge- geçmişten dolayı e, testosteron lazım kullanayım. Şimdi antrenman da yapmıyorum. O yüzden dedim ki bırakayım da hiç almayayım. Ama bakıyorum ki yağlanmaya başlıyorum. Bakıyorum ki gücüm iyice gidiyor. O yüzden her üç dört haftada bir bir tane bu Bayer testovironu yapacağım kendimi, omuzuma yapacağım. Ve göstereceğim size nasıl yapılır. Dının, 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 dının. Bak ben bunu sırf sağlığım için yapıyorum. Neden? Çünkü sa- eskiden sağlığımın içine sıçtım diye mecburum. Tamam mı? Ben doktor kontrol altında, Kıbrıs'ta bile doktor kontrol altında testosteron terapi görüyorum. Kıbrıs'ta bana testosteron veriyorlar. Bir tane her üç haftada. Ama bu Sustaron'dan daha çok severim bunu. Çünkü ne bileyim ben enantat daha yavaş girer, daha şeydir. Çekiyorum iğneyi, çekiyorum, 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 çekiyorum. Böyle. Yeşil uç. Şimdi deltoid'e basıyorum kendini. Hava mava yoktur bunun içinde. Lıp diye bombaladım. Bak iğne tam içine girdi. Birazcık çekiyorum. Bakayım kan bir şey gelecekse. Ve göstereyim size. Bastırıyorum içine. Ve bu kadar. Ve birazcık hafif kanlamadı. Ve testosteron tedavi yapıyorum kendime. Omuza. Yapacak bir şey yok. Bu yaşa geldik ve geçmiş hatalardan dolayı mecburum alayım. Keşke o duruma gelmesem.
Anasını satayım, garı da yoktur. Ne ya, ne için aldım bu testosteronu? Garı da yoktur. Ne niyetim vardır gideyim bulayım. Sokakta çok vardır. Çok böyle bakıyorlar bana. Şimdi de arkadaşım geldi beni tıraş etti. Ma baba, ma baba.
Çok yakışıklı oldunuz hocam.
Ve hemen çok yakışıklı.
Testoyu da aldınız ki.
Testoyu da aldım şimdi, yakışıklık da, you know what I'm saying, karizma. Yani gidebilirim dışarı. Ama gitmem. You know why? Çünkü sadıkım. I'm loyal. Bana yapılmayacak şeyi ben asla kimseye yapmam. I'm loyal. Umarım, umarım bu biraz faydalı bir video oldu. Umarım. Çünkü siz eğer bu yolu seçerseniz da benim yaşıma gelirseniz, eğer yaşarsanız muhtemelen siz de bunu yapacaksınız hayat boyunca. Yap. Spor yap, yapsan da yapmasan da yapacaksın. Ve alışık, alışık olacaksın o büyük iğnelere. O yüzden bak benden bir abi nasihatı man. You know what I'm saying? Just stay natural man. E yapacaksan bir iki tane ufacık yap da bırak. You know what I'm saying? Tiryaki olma. Tiryakilik olunca <sighs> çok kötü olur bro. Çok kötü olur. I mean, yeah. Peace.